Nasılsınız arkadaşlar? İyiyiz.
İyiyiz hocam, siz?
İyiyiz. Evet, gelelim şimdi fasulyenin faydalarına. Size bir hikaye anlatacağım. Geçmişte sosyal arkadaşı olmayan, ailesinin istediklerini yapan birisi vardı. Aile içinde meslek tartışmaları vardı. Şöyle, annesi doktor, babası mühendis ol diyordu. Ve bu arkadaş, bu karakter, bu kahraman on iki yıl, koskoca on iki yıl sürekli ders çalıştı. Sonradan fark etti ki bu yapmaya, çabalamaya çalıştığı şey kendisinin hayali değildi, kendisinin istediği, istediği değildi. Ailesinin hayaliydi. Ve bunda mutlu olmadığını fark etti. Ve o zaman kendi yoluna gitmeye karar verdi.
Doktor olacaksın.
Mühendis olacaksın.
Doktor olacaksın.
Mühendis olacaksın.
Doktor olacaksın.
Mühendis olacaksın.
Yeter yeter. Benim hayallerimin bir önemi yok mu?
Senin yüzünden oldu çocuk böyle.
Sen yüz verdin bu çocuğa.
Aynı sana benziyor.
Kanka bunları karşıya atıyorsun.
Eksi A kare eksi A eşittir iki.
Bayağı bildiğin zaten
İkiyi karşıya
Ya ben bu soruları çok Bunu hocaya soralım bence.
Evet ben Sessizlik.
Arkadaşlar bugünkü ödevimiz bu. İsterseniz üstüne birazcık konuşalım. Ne olursa olsun hayallerinizin peşini bırakmayın. Hayaller bizim kim olduğumuzun aynasıdır. Unutmayın, her hayal, hayat duvarında gelecek adına bir adımdır. İmkansız gibi görünse de her şey sizin elinizde. Peki senin hayalin nedir Betül?
Hocam ben aslında müzikle ilgileniyorum ama ailem buna pek hoş bakmıyor. Öğretmen olmamı falan istiyor. O yüzden hani müzik öğretmeni olayım falan diyorum.
Ahmet neden dinlemiyorsun? Sıra sende, dinliyorum seni. Hayalin nedir?
Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
Hepimize anlattık. Şimdi sıra sende.
Rica ediyorum, bu konu hakkında ben konuşmak istemiyorum.
Biz bizeyiz, lütfen dinliyorum.
Ben istemiyorum ya.
Yarın velinle görüşeceğim.
Hocam merhaba, bir zahmetin velisiyim, aramıştım.
Ah tabii buyurun. Ben de sizi bekliyorum. Hoş geldiniz ilk öncelikle.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Ama bir tık sıkıntılarımız var Ahmet'le alakalı. Ahmet'in durumunu hiç iyi görmüyorum. Ahmet ders içi hiç iyi değil. Arkadaşlarına karşı çok agresif. Bize karşı hiç saygılı değil. Çok mutsuz. Neden acaba yani? Evde mi bir sıkıntı var?
Evde bir sıkıntı yok. Sürekli odasından çıkmıyor. Genel yani normal çocukların hali.
Peki yoğun çalışıyor olabilir misiniz? Hani ilgilenmiyor olabilir misiniz? Çünkü Ahmet çok yalnız görünüyor yani hiç iyi değil durumu bence.
Bir sorun olsa gelip bizimle konuşur diye düşünüyorum ama emin değilim.
Anladım. İsterseniz bir Ahmet'i de çağıralım. O da derdini anlatsın, konuşalım.
Tabii hocam.
Nöbetçi!
Beni çağırmışsınız hocam.
on iki B'den Ahmet Aktaş'ı çağırabilir misin bana?
Tabii.
Gir.
Beni çağırmışsınız hocam.
Hoş geldin Ahmet. Biz annenle babanla konuştuk. İsterseniz biraz da siz konuşun. Benim de dersim vardı zaten.
Hemen yetiştirmişsiniz hocam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ahmet, hocana karşı bu üslubun ne?
Hak etti.
Sözlerine dikkat etmen gerekiyor. O senin büyüğün.
Hayır, gayet hak etti. Hemen anında sizi yetiştirmiş, görmüyor musunuz ya? Bir de okumuş kadın yani.
E tabii ki de tabii ki de bize söyleyecek Ahmet. Biz senin veliniz. Alo. Ahmet'in okulundayız anne.
Sen niye öğretmene böyle davranıyorsun?
Öğretmene saygısızlık.
Haklıydı.
Biz seni böyle mi yetiştirdik?
Evet. Beni böyle yetiştirdi.
Niye böyle saygısızsın sen?
Ne yapıyorsun? Ahmet nereye gidiyorsun?
Yalnız kırılacak abi. Bendeki fotoğraf böyle.
Biraz yamuk olmuş ama.
Ben spor salonuna gidiyorum.
Evet. Sendeki güzel olmuş.
Merhaba.
Merhaba.
Fotoğraf mı çekiyorsunuz acaba?
Evet kanka.
Yapabilir miyim? Hayır. Çok güzel. Bir profesyonel amaçlı mı yapıyorsunuz? Eğitim falan alıyor musunuz?
Evet, kursa gidiyoruz. Fotoğrafçılık kursuna gidiyoruz.
Nasıl ya? Bu konu hakkında biraz daha bilgi verebilir misiniz?
Gençlik merkezleri.
Ee, gençlik merkezlerinde var.
O yüzden kayıt olursan sen de gelebilirsin.
Geliyorsun, kayıt oluyorsun öyle.
Bak şimdi.
Hı hı.
Çok uzun zamandır konuşmuyoruz. Ne arayayım?
Elini buradan böyle tut alttan.
Askıyı da takalım.
Sonra
Alttan tut.
Bunu oynatırsan zoom yap.
Hı hı.
Geç poz ver bakayım, çeksin.
Tabii elini şundan çek.
Yakınlaşıyor mu? Nasıl uzun boyutlu?
Çevir çevir oyna.
Kimler çekmek ister ilk? Gel bakalım, bir tane model istiyorum. Sen gel bakalım. Önce ne yapıyoruz? Makineyi her zaman boynumuza asıyoruz değil mi? Portre fotoğrafı iki türlü, tamam mı? Önden ilkini çekerken bel plan, göğüs plan, omuz plan olarak alıyoruz ve kafa boşluğunu her zaman özellikle kaçırmıyoruz, tamam mı? Sağ ve sol eşit olacak. Hadi bakalım çekelim. Sırayla hepiniz çekeceksiniz. Gir.
Merhabalar hocam.
Hoş geldin.
Kursa katılmak istiyorum da.
Tabii ki de hoş geldin aramıza. Oturabilirsin, tanışalım bir.
E, çok kısa özet geçeyim o zaman. Ahmet, Düz Ahmet.
Peki, neden Düz Ahmet?
Öyle.
Öyle. Tamam. Ne zamandan beri e, fotoğrafa ilgin var?
Çocukluğumdan beri huzur bulduğum tek aktivite diyebilirim.
Peki. Tamam o zaman çok eğleneceksin burada.
İnşallah.
Arkadaşlarımızla çok güzel e, vakitler geçiriyoruz burada. Fotoğraf çekmeyi öğreniyoruz. O zaman hoş geldin. Çek bakalım arkadaşım. Bakalım. Güzel. Hadi bakalım. Nasılsın?
İyiyiz hocam, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Sürekli direksiyon ben burada. Hoş geldin.
İşte kısaca benim hayat hikayem bu şekilde. Bana hayatta iz bırakan iki tane öğretmenim var. Birisi bu mesleği öğrenmemde vesile olan öğretmenim. İkincisi ise lise rehberlik öğretmenim. Ve kendisinin şöyle çok güzel bir sözü vardır. Hayatta keşkeler yerine iyi kileriniz olmasın. Peki sizlerin hayali nedir? Neden fotoğrafçılık?
Sen niye böyle davranıyorsun?
Ahmet'in okulunda yetişti
Nasıl davranıyorum ya?
Öğretmenine karşı saygısızlık yapmış, ders saatleri
Sen annene, öğretmenine niye böyle davranıyorsun?
Haklıyım.
Ne, neyine haklısın?
Ders okuldan da kaçmış.
E, haklıyım ben.
Nasıl haklısın sen?
Ya nasıl haklısın sen?
Gayet güzel davranıyorum yani.
Saçmalıyorsun şu an.
Evet. Ya hızlı vursana artık.
Bir de Ahmet'i çağıralım isterseniz. Onun yanında da konuşalım. O da anlatsın derdini.
Tabii hocam.
Nöbetçi!